Sallanma! Yürü! Komutanım bunlar diğerleri gibi değil. Her milletten adam var. Özel yetiştirilmiş belli.
Orası çok belli zaten. Bu saatten sonra hiçbirinizin kurtulma şansı yok. Neye hizmet ettiğiniz, hangi ülkenin vatandaşı olduğunuz umurumuzda değil. Bizim için sınırımıza, vatandaşımızın canına kasteden teröristlersiniz. O yüzden bize yardımcı olun. Bu sizin iyiliğiniz olacak. Emin olabilirsiniz. Şimdi bize yerleştirdiğiniz E Y P'lerin yer tespiti için yardım edecek iki kişi gerekiyor.
Komutanım bunlar bizim dilimizden anlamıyor. İsterseniz ben yardımcı olayım.
Sakin ol. Biraz zaman alır ama anlarlar. Tamam. Sen önündekini al. Sağ kanattan devam et. Sen de diğerini al, diğer kanattan. Komutanım.
Nedir durum Yavuz? İyi misiniz?
Tahir kötü durumda, gönderdik Aşık'la.
Biliyorum Yavuz, biliyorum. Haberim var, takipteyim.
Bölgenin kontrolünü ele geçirdik. E Y P'leri imha için iki grup çalışıyor. Kaçış ve geçiş için kullandıkları tünelleri aramaya başlayacağız.
Yerlerini bulun Yavuz. Nereye saklandılarsa bulup çıkarın.
Tabii kaçmadılarsa.
Buranın altı karınca yuvası gibidir komutanım. Çoktan kaçmış olabilirler.
Gidecek olsalardı hiç çatışmazlardı. Belli ki bir şey için uğraşıyorlar. Aramaya devam.
Emredersiniz. Karabatak, ne durumdasınız?
Komutanım şehir gibi. Her tarafa tünel kazmışlar. Kaybolduk. Çıkmaya çalışıyoruz.
Tamam, bir şey bulursanız bize de haber verin. Biz burayı hallettik.
Tamam komutanım, biraz daha bakınıp çıkacağız. Haber veririz.
Sakın risk almayın.
Ben ne yapayım?
Burada kal. Alan çok tehlikeli.
Bana mı söylüyorsun?
Yaptığın her şey için sağ ol. Beceriksiz olduğundan söylemiyorum, yoksa eline su dökemeyiz. Sen gel bakalım, seninle işimiz var.
Geminin bilgilerini radardan çıkarın. Neyi takip ettiğimizi fark etmesinler.
Emredersiniz.
Efendim, kaçmak için araçlar hazır. Türk askeri her yeri ele geçirdi. Zırhlı araçlarla alanı kevgire çevirdiler. Hemen çıkmamız gerek.
Biraz daha bekleyin. Transfer ne durumda?
Tamamlamak üzere.
Güzel. Kimseyi es geçmeyin. Örgüt evleri planımızın en önemli noktası. Herkese hak ettiği parayı verin.
Merak etmeyin efendim. Verdiğiniz listeyi aynen aktardık. Toplam yirmi milyon dolar transfer gerçekleşiyor.
Güzel. Sonuçta benim param değil. İhtiyacın olduğunda harca dediler, harcıyoruz.
Sayın Ateşe, artık çıkmamız gerek. Türk askeri alanda arama tarama yapıyormuş.
Sana bekle dedim.
Peki, emredersiniz.
Transfer tamamlandı.
Güzel. Hemen örgüt evlerine şifreli bilgi geçin. Derman büyük patlamayı gerçekleştirdiğinde insanlar sokağa dökülecek. Eylemler başlayacak.
Anlaşıldı efendim.
Artık gidebiliriz. Siz de çıkmadan gerekenleri yapın.
Merak etmeyin efendim. Kaçış protokolüne aynen uyacağız.
Yıkılmış komutanım, kapalı burası.
Burası da yıkılmış komutanım, dümdüz.
Dozerler gelince kazıp bakalım. İşaretleyeyim buraları.
Emredersiniz komutanım.
Aga bu ne ya?
Komutanım bir dakika. Komutanım.
İçeride bir tünel daha bulduk.
Nasıl bir tünel daha?
Tünel içinde tünel işte komutanım. Derman'ın mekanı olabilir mi acaba?
Sence hala buradalar mı?
Girmeden bilemeyiz komutanım.
Hemen girin, destek lazım mı?
Şimdilik hayır. Bir sıkıntı çıkarsa haber veririz.
Bölgede kaçış yapan bir araç görüldü. Doğucu yaklaşık dört yüz metre ilerisi.
Fermanla ateşe bu. Avcı!
Dinlemede.
Doğu çıkışında benimle buluş hemen.
Emredersiniz.
Var mı tuzak?
Buradan göremiyorum komutanım. İçeriye girmem lazım.
Tamam girelim.
Komutanım sadece ben gireyim. La! Komutanım gelmeyin! Çaylak! Tuzak var! Gelmeyin!
Çaylak!
Gelmeyin, tuzak var.
Bas aslanım bas.
Yakalarız komutanım. Bu arazide çok hızlı gidemezler.
Takip edilmedik değil mi?
Yok efendim, takip edilmiyoruz.
Güzel. Bu kadar. İşte bu kadar.
Yakaladık komutanım.
Peşimizdeler efendim.
Gerizekalı. Hani takip edilmiyorduk? Bas dedim sana ya, bas.
Bu ne ya böyle?
Feyzullah iyi misin?
Komutanım. Sakın gelmeyin.
Geliyorum ben de. Bırakmam seni orada.
Komutanım gel. Gelme. Dikkat, dikkat tamam.
İyi misiniz?
Lan, tamam. Tamam, tamam. Tamam. Tamam.
Bu ne lan?
Komutanım yağlamışlar.
Oğlum onu biliyorum, bu bomba ne?
Bittik biz, fena tuzaklamışlar.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ama dayanamıyorum komutanım, kayıyorum. Komutanım geriye çekin beni komutanım.
İyi misiniz? Dayan aslanım, dayan.
Komutanım dayanmasına dayanırım da. Çok ağırsınız.
Ceza gibi düşün. Ben böyle sırtımı dayamışım sana. Sen şınav çekiyorsun ha? Halledersin aslanım. Ne lazım söyle bana.
Komutanım. Şimdi geriye doğru dayanmanız lazım. Beni de tutmanız lazım. Ama bu sırada ışığı da bombaya doğru tutmanız lazım.
Ver.
Komutanım bir, iki, üç. Tamam. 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 Tamam.
Feyzullah! Mücahit! İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Alet edevat lazım. Karabatak yolla hemen. Sarkıt halatla. Aslanım bak sen çözersin bu bombayı. Ne var lan bunda? Bir tanesini keseceğiz. Olacak bitecek ha? Hadi. Hadi.
Komutanım acil.
Tamam.
Hadi Karabatak! Hadi!
Avcı.
Ben de.
Ya ne duruyorsun? Vursana şunları. Ateş et. Hadi. Bas gaza, bas, bas.
Acele et!
Komutanım geriye doğru atın kendinizi, eski pozisyon.
Bir dakika. Çok fena kayıyor bura.
Geldi mi?
Komutanım biraz daha, biraz daha.
Geldi mi?
Komutanım biraz daha.
İp bitmek üzere.
Biraz daha salın. Tamam, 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 tamam.
Hadi giriş şuna.
Çözmesine çözerim de. Dayanamıyorum, kayıyorum ya.
Dayanırız aslanım. Bak, bak bu botlar Türk malı kaymaz. Yağma dinlemez. Hadi giriş şuna aslanım.
Tamam komutanım.
Dayanacağız. Bak, motivasyon da geldi. Hadi aslanım, çöz şunu.
Komutanım telefonunuz yanınızda mı?
Ha, yanımda.
Tamam.
Al.
Kaçıracağız elimizden.
Kaçırmayacağız. Devam et. Bu sefer kaçırmam elimden.
Tam isabet. Helal be komutanım.
Hadi gidip alalım adamı.
Ha. Komutanım. Tamam. Tamam çözdüm. Tamam. Tamam. Alın komutanım. Komutanım.
Aa, kayıyorum.
Tamam.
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 Komutanım oldu.
Aslanım. Aslanım vallahi oldu.
Komutanım bir dakika bombayı alayım. Öyle çıkalım.
Tamam al hadi. Al çıkalım. Karabatak! Burası tamam.
Hallettiniz mi?
Hadi aşağı gel, dikkat et kayıyor ama.
Komutanım burası temiz.
Komutanım.
Yaşıyor. Ama derman kaçmış.
Belli ki o önce çıkmış.
Onu da bulacağım elbet. Ateşe'yi nasıl aldıysak sıra ona da gelecek. Çember daralıyor. Biz bunların mekanı bulmuş olabiliriz. Hadi gel alalım şunu.
Nedir durum? Var mı şey?
Yok komutanım. Ne var ne yoksa imha etmişler. Komutanım. Radar ekranı değil mi bu?
Ne radarı?
Bilmiyorum ki. Uçak, gemi ne takip ediyorlarsa işte. Komutanım bir şey mi kaçırıyorlar acaba?
Ne yaptınız? Demek karargahları burası ha?
Evet komutanım. Ama her şeyi imha etmişler. Belki incelenirse bir şeyler bulabiliriz.
Radar falan bir şeyler var ama.
Komutanım, burada bir şeyler var. İstihbaratla birlikte çalışırsak bir şeyler çıkartırız sanki.
Çıkaramasak bile ateş elimizde artık.
Yakaladık mı? Derman?
Kaçtı.
Hadi ya. Onun da suyu ısındı ama.
Aynen öyle komutanım.
Komutanım, gemi bu.
Komutanım demek radarla gemiyi takip ediyorlardı.
Erdem komutanıma haber vermem lazım. Eğer karasularımıza kaçak bir gemi girişi olursa bilgimiz olsun.
Komutanım gemiyle bir yeri patlatmasınlar.
Tehlike olacağını anladığımız an imha ederiz.
Söyle Yavuz.
Ateşe sahile geçirdik. Derman kaçtı.
O da işimizi görür. Hemen getirin buraya. Ama gizli tutalım.
Emredersiniz. Medusa'nın karargahındayız. Her şeyi imha etmişler. Yalnız burada bir gemiyle ilgili veriler var. Karasularımıza kaçak giriş yapacak olan ve ülkemize tehdit oluşturacak bir gemi olursa imha edilmesi gerekebilir. Takipte olmamız lazım.
Derhal üst komutanlığa bilgi veriyorum. Siz de ne var ne yok toplayın. Dönün buraya.
Emredersiniz. Bu arada Tahir'den haber var mı komutanım?
Helikopterdeler. Gelir gelmez hastaneye sevk edeceğiz. İnşallah iyi olur.
Anlaşıldı. Acaba ne planlıyorsun Derman?
Eğer niyetleri bizim karasularımıza girmekse bence petrol kaçırmayacaklar.
Mutlaka. O yüzden deniz kuvvetlerini teyakkuza geçmeleri için uyarmamız lazım.
Yarbay Erdem kaçmaz.
Rahat Erdem.
Komutanım, Asmalardaki operasyonumuz başarıyla tamamlandı. Ateşe denilen terör zanlısı sağ olarak ele geçirildi.
Elinize sağlık. Dermanı yakaladık mı?
Maalesef komutanım. Kaçmayı başardı. Belli ki gizli tünellerin birisinden çok önceden alanı terk etmiş.
Bu hiç iyi olmadı. Planladıkları büyük terör eylemine ait elimizde bir bilgi var mı peki?
Var komutanım. Karargah olarak kullandıkları yeri bulduk. Her şeyi yok etmişler. Ama ülkemizin karasularına kaçak yolla soktukları bir gemi olduğundan şüpheleniyoruz.
Ne amaçlıyorlar peki?
Patlayıcı yüklü olduğunu tahmin ediyoruz komutanım.
Hemen Genelkurmay'a ve Deniz Kuvvetlerine bildirelim durumu. Acil kodlu bilgi geçelim. Geminin rotasını, cinsini, ismini ne biliyoruz?
Karargâhtan çıkan delilleri incelemeden hiçbir şey söyleyemiyoruz komutanım.
Tamam Erdem, biz hemen iletişime geçelim. Sen e, harekat merkezinden bir yere ayrılmasana tekrar bağlanacağız. O gemiyi gerekirse karasularımızda gömeriz. Yine de tehlikeli bir noktaya yaklaştırmayız.
Emredersiniz komutanım.